Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, bazı insanlar sosyal medyada diyorlar ki Araplar toprağını satmışlar. Bilmem bizim Araplarla davamız ne işimiz var diyorlar. Ben Türk'üm. Filistin davamla ne işim var? Filistin benim davam değildir. Bilmem onlar topraklarını sattı. İsrail'e falan filan söylüyor. Peki ya siz de kendinizi onların yerine koyun. Onlar hiçbir zaman Gazze'deki kardeşlerimiz savaşta kaçmadılar. Ne doktor, ne hakim, ne de sivil. Onlar dediler ki La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek ve dilleriyle, ağızlarıyla şu kelime söylüyordu. Hasbinallah mine vekil. O güzel vekil. O ne güzel bir vekildir. O benim amelimi vekilidir. O da amelimi bilendir. O çok güzel bir vekildir. Peki Osmanlı Devleti yıkılma şeyine gelirken İngilizler Filistin'i Araplarla beraber alırken bak Filistin Araplara bak orada Arap değil. Filistin orada Türk de var, Kürt de var, Arap da var, Fars'ı da var. Musevi de var, Hristiyanı da var. Peki İngilizler sürekli bu Filistin kardeşlerimize sürekli vergi üstüne vergi koyuyordu. İki katında, 2000 katında vergi koyuyordu. Sonra bu tarlalar, arsaları alıp Yahudilere veriyordu. Yahudiler de buraları alıp ev yapıp işgal ediyordu. Peki bu Yahudiler peki Osmanlı zamanında bizim toprağımızda yaşıyordu. Osmanlı 27 ırktan vardı. Hiçbir zaman Osmanlı ayrımcılık yapmıyordu. Abdülhamit ne dedi? Ben Filistin'i vermem dedi. Kanla alınır, kanla verilir. Doğru mu, doğru değil mi? Peki bu Arapları o kadar siz nefret etmişsiniz ki yani kim kus böyle beslemişsiniz.
Bu Emevi ve İslam devleti, bu sahabeleri hepsi Arap da vardı, Kürt de vardı, Türk de vardı. Onlar Asya'ya kadar ilerlediler. Endülüs'ü devleti Tarık bin Ziya orayı fethederken orada Yahudiler vardı. Ya. Müslümanlar hiçbir zaman Yahudilere zarar vermedi. Ama bu günümüzde hep işgal eden toprakları Yahudilerdir. Yahudiler tek Filistin, Gazze, Kudüs değil. Bütün dünyayı ele almış bir kavimdir. Bunlar lanetlenmiş bir kavimdir. Bunların zaten suyu tükenmez. Diyorlar ya bazı insanlar. Bunların vakti geldiği zaman, bunların zamanı geldiği zaman Allah zafer Müslümanlara verecek ve orayı fethedilecek. Yahudiler o zaman sonu gelecek. Onların sonu zaten yakındır. Hatta Fetih Suresinde diyor ki, müjdeler olsun ey Muhammed. Fetih yakındır. Kemer Suresi 45-46 ayetinde diyor ki, onlar bozgunculuğa uğrayacaklar. Onların dostu, yardımı olmayacak. Çünkü onlar kaçacaklar. Arkalarına bakmadan kaçacaklar. Peki bunlar hala kaçtılar mı? Kaçıyorlar. İşgal eden Siyonistlerdir. Yahudilerdir. Yıllardır beri İsrail orada olduğu için yıllardır beri Osmanlı toprağını işgal eden ve İngilizler, Fransızlar ve sonra Kudüs'ü alıp Araplara söz veren o İngilizler değil miydi? Vergi koyarak koyarak bu milleti baskı altında bırakmadılar mı? Şimdi bunlar da Siyonistler de böyledir. Peki bir insan kendi toprağını, vatanını satar mı ya? Doğu Türkistan zulüm altında. Doğu Türkistan hala diyor ki biz orada öleceğiz. Ellerinde kelepçe, mahkum cezaevine koyuyorlar.
Peki Doğu Türkistan'ın ne suçu var? Çin'in baskıları, Arakan'da baskın görüyor. Bosna Hersek baskın görüyor. Suriye, Irak öyle ne halde geldiler. Bunlar yani zulüm yapan tek Araplar mıydı? Değil. Gazze'deki kardeşlerimiz şu anda diyorlar ki La ilahe illallah Muhammed Resulullah, Hasbinallah mine vekil diyor. Hasbinallah mine vekil. O ne güzel bir vekil diyerek, o ne güzel bir vekil diyerek, o ne güzel bir vekil diyerek, o ne güzel bir vekil diyerek devam ediyorlar. İsrail işgal yapan İsrail değil mi ya? Hala millet neyi konuşuyor ya? Bir devleti işgal eden kişi, sen bu devlete mücadele etmeyecek misin? Senin toprağını işgal eden bir kafirle mücadele etmeyecek misin? Etmeyecek misin? Edeceksin. İşte Müslüman da böyledir. Ben Kürdüm ama hiçbir zaman İsrail'den yana değilim. Ben hep Filistinlilerin yanındayım. Kürtler Selahaddin Eyyub'un torunlarıdır. Onların ecdadıdır. Kürtler hiçbir zaman tükenmez. Bir Selahaddin gider, bin Selahaddin gelir. Bir Osmanlı Abdülhamit Han gider, bir Osmanlı Abdülhamit gelir. Binlerce Abdülhamit Han gelir. Bir Alparslan gider, milyonlarca Alparslan gelir. Bir Ebu Ubeyde gider, bin Ebu Ubeydeler gelir. Bu Yahudiler sanmasınlar bu dünya onlara kalacak. Bunların sonu yakındır zaten. Ayet-i Celil'de zaten diyorlar. Bunların sonu yakındır. Zafer bizden yanadır. Allah dilerse bunları komple de helak eder. Biz Allah'a sığınıyoruz. Arş suresinde diyor ki sabır, sabredin. Allah sizin mükafatınızı verir. Sabredin ki sabredenlerden olun. Hatta Fetih Suresinde diyor ki zafer inananların müminlerle müjdele. Çünkü zafer onlara yakındır. Müminlere zafer yakındır. Münafıklara ya diyor ki onlar için şiddetli bir azap. Münafıklar için diyor bir de müşrik erkekler, müşrik kadınlar diyor. Münafık erkekler, münafık kadınlar, onlar için acı bir azap gelecek. Bazı insanlar diyor ki Allah bu zulmü görmüyor mu? Görüyor. Allah da görünmeyen ordularını gönderiyor. Bu İsrail'in başlarına görünmeyen bir ordu gönderiyor ki Allah bunların sonu da cehennem edecek. Allah'ın adaleti şaşmaz, terazisi şaşmaz. Mahşer gününde bunlar cehenneme gidecek. Gayyar çukuruna gidecek. Bu Siyonistlerin sonu yakındır. Bak diyorum. Yakın. Zafer yakın. Allah'ın dediği olacak. Allah Mücahit El-Kasam Tugaylara Allah zaferle müjdelesin. Allahu Ekber. La ilahe ilhamd. Hasbunallah minel vekil. Allah'ın zaferi mutlak yakındır. İsterseler de istemeseler de onlar Allah'ın nurunu söndüremediler, söndüremeyecekler. Çünkü kafirler bir türlü beceremediler. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimlerin zulmü var. Masumun Rabbi var. Allah masumun ahını zalimlere bırakmayacak. Merak etmeyin. Zalimlerin sonu yakındır. Onlar da odun gibi cehenneme gidiyorlar. Merak etmeyin. Zalimler mahşer gününde Allah nasıl hesap soracak? Ey zalimler! Kendinizi cehennemde hazırlayın. Ey Siyonistler! Kendinizi cehennemde hazırlayın. Doğu Türkistan kafirler Doğu Türkistan'ı baskı altında zulüm ederek onlar da cehennem için kendi hazırlansınlar. O Siyonistler de kendi hazırlansınlar. Onların sonları da yakındır. Merak etmeyin.
Allah'a emanet olun. Allah yardımcınız olsun. Zafer Gazze'deki kardeşlerimize yakındır. Ebu Ubeyde'ye yakındır. Mücahitler Kassam Tugaylara yakındır. Allah bize zaferi o gün nasip edecek. Kudüs'ü de alacağız. Medine'yi de alacağız. Mekke'yi de alacağız. Onlar hiçbir zaman Arap değildir. Bunlar size söyleyen safsatanlara da inanmayın. Toprak satmışlar Araplar. Bizim Araplarla davamız yok diyenler de onlar demek ki Müslüman değil. Onlar demek ki Türk değiller. Türk olan benim Osmanlı ecdadımdır. Türk olan benim Yavuz Sultan dedemdir. Türk olan Kanuni Sultan Süleyman'dır. Türk olan Fatih Sultan'dır. Türk olan Osman Gazi'dir. Türk olan Abdülhamit Han'dır. Türk olan bütün padişahlardır. Anadolu'nun kapısını açan Muhammed Alparslan'dır. Onlar Türktür. Ama siz Türk, kendinize Türk demeyin. Siz Türk değilsiniz. Siz eğer bir zalime safınızı belli ediyorsanız siz de cehennemlerle beraber onlarla haş olacaksınız. Çünkü Hz. Muhammed Aleyhisselam diyor ki herkes safını belli etsin. Kimi düşmana safını belli ederse onlar düşmanlığıyla beraber cehennemde odun olacaklar. Ha, eğer safını Müslüman kardeşlerinize belli ediyorsanız sizin de cennete gireceğiniz mutlak yakındır. Allah sizi mümin kardeşlerinizle beraber cennete koymayı nasip etsin. Amin, amin, amin. Hadi bakalım. Yalanlara inanmayın. Doğru hakikati gerçeğe çıktığı zaman o zaman anlarsınız. Hiçbir zaman onlar Arap değildir. Araplar sadece siz böyle ihanet ederek, çünkü siz sahabelere, peygamberlere düşman oluyorsunuz. Çünkü onlar Asya'ya kadar girdiler. Onlar İslam'ı yaydılar. Onlar Endülüs devleti fetheden Tarık bin Ziyad. Onlar İslam'ı her yere yayıldılar. Halid bin Velid, Hazreti Ayyaş, Hazreti Kahka aleyhisselam, onlar İslam'ı dünyanın en güçlü komutanıydı. Siz hala ne diyorsunuz? Hazreti Ali Hayber Kalesi'ni açan o Yahudilerin korkusu olan Hazreti Ömer, Yahudilerin korkusu olan Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman. İşte onlardır. Allah'a emanet olun.